Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Konyaaltı Antalya'dan devam ediyoruz. Yanımızda Öz Sivas iki bin altı Pide Fırını'nın işletme sahibi Alim Başer Bey bulunuyor. Size biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Bu sektöre atılmak nereden aklınıza geldi? Bahseder misiniz diyenlerimize?
Ya e, şöyle söyleyeyim, bu sektör daha önce lise çağlarımda hani buraya gelip gidiyordum dayımlar vesilesiyle.
Hmm, baba mesleği, dayı mesleği değil mi?
Aynen, dayı mesleği daha doğrusu. E, gelip giderken yaz tatillerinde daha doğrusu.
Hı hı.
Sonra temelli bu işe yatkın olduğumu öğrenip devam ettirmeyi düşündüm.
Kaç çeşit pidemiz var?
Kuşbaşı
Bahseder misiniz?
şu anda on çeşit pidemiz var. Hani kuşbaşıyla beraber e, tavuklu olsun, e, lahmacun olsun, kuşbaşı, kuşbaşı kaşar.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tahinli. Var mı o da?
E, tane Sivas katmeri var genelde.
Hı hı. Aa.
Kahvaltılık o çeşide giriyor.
Evet.
Hani künefeler, tatlılar bayağı bir çeşit var. Daha da artırmayı düşünüyoruz Sivas köftesi gibi.
Evet. Aslında sizin amacınız da biraz e, Sivas'ta olduğunuz için herhalde Sivas kültürünü burada Antalya'daki bir değil mi?
E, daha büyük ya. Aynen. Aynen biraz tabii tabii biraz daha ona e, yönelmemiz lazım. Daha fazla olması lazım.
Hı hı.
Şimdi genç girişimci olduğumuz için hani ne neler katabilirsek diye düşünüyoruz.
Ne güzel.
Daha fazla nasıl üstüne koyabiliriz bu mesleği.
Hı hı. Her yerde olan lezzetler değil.
Yani tek bir aynen her çeşit değil de farklı çeşitler bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet, paket servis hizmetimiz var mı?
Ee, şöyle söyleyeyim, kendi paketimiz dışında ünlü firmaların paket servisleri de var.
Hı hı. Evet. Her zaman sipariş verdiğimiz.
Ee, kendi paketimizde ağırlık aynen her zaman olduğu gibi.
Hı hı. Evet.
Ee, kendi siparişlerimiz de var. İnsanlar hani severek, güvenerek yiyebiliyor.
Peki hangi bölgede paket servis yapabiliyorsunuz?
Genelde Konyaaltı bölgesi, e, Kepez tarafına fazla çıkışımız yok ama yine de yakın aynen mesafeden dolayı e, ağırlık olarak Konyaaltı sahil tarafları biraz daha.
Hı hı, yakın. Taş mesafe olarak diyorsunuz. Peki ustam, size ustam diyorum çünkü gerçekten dediğiniz ya, lise çağından başlamışsınız.
Evet, teşekkür ederim.
Ee, tabii ki o sevgiyle, enerjiyle dayınızın tabii ki önderliğinde aslında size ne güzel yol göstermiş.
Aynen. Aynen. Biraz daha öyle.
Ee, burada güzel lahmacunlarımız, pidelerimizi yapıyorsunuz. Peki iyi bir e, pide lahmacun nasıl olur? Çünkü kullandığınız kıymadan tutun malzemeye kadar her şey çok önemli.
Aynen. Ee, şöyle söyleyeyim, kıymadan daha önemli olan tarafı.
Hı hı. Hı hı. Et olduğu zaman tabii.
Ee, aynen et ve etin kendi yağı e, derler.
Hı hı.
Ee, kendi yağı, et orta yağlı olduğu zaman içine kattığınız dediğim gibi tamamen bir hayal ürünü.
Hı hı. Değil mi? Kendi özel spesiyel.
Damak zevkine göre aynen. Ee, sarımsaktır.
Evet.
Daha değişik şeyler olabiliyor. Dediğim gibi sarımsağı çoğu insan yemediği için biz katamıyoruz. Et e, kendi mahallemizin kasabı, güvendiğimiz temiz bir yer yani.
Hı hı.
Hiç şey yapmadık yıllarca.
Hep aynı bildiğimiz kasaptan, değil mi?
Kendi aynen. Onlar da Sivas, Sivaslıdır tabii.
Güvendiğimiz. <laughs> Memleketlimiz diyorsunuz, hemşerimiz, evet.
<laughs> Aynen. Ee, Dediğim gibi lezzet hayal ürünü.
Hı hı.
Kendi isteğimizi katmamız gerekiyor. Kendi şeyimize bağlı her şey.
Bir de sevginizi katıyorsunuz. O çok önemli biliyor musunuz?
Aynen. Tabii yani işi sevmeden yapmazsan olmaz hiçbir zaman.
Emek.
Yani severek yaptığın işten her zaman daha güzel şeyler çıkar. Ben buna inanıyorum yani.
Evet. Peki sizin kalite standartlarınızı, firma olarak kalite standartlarınızı belirleyen unsurlar nelerdir? Yani kullandığınız malzemeler mi, güler yüzü hizmet mi, yoksa hepsi mi, her şey mi?
Yani şöyle diyeyim, her şey içinde dahil oluyor.
Tabii.
Ee, mesela kaliteyi uygun fiyata vermek.
Hı hı, değil mi?
Hani kaliteli yapmak, hani hijyenik olmak. Bunların hepsi bir araya toplandığı zaman e, tek bir şey oluşuyor.
Evet. Bir de doygun, doyurucu daha doğrusu.
Tabii doyurucu olması daha önemli insanların burada.
Doy, doy. Evet. Porsiyonlarımız da büyük.
Yani herkese hitap etmemiz gerekiyor derken hani hem fiyat olarak hem kalite olarak herkese hitap etmemiz lazım.
Hı hı. Hepsi bizde var diyorsunuz değil mi?
Yani aynen. Ee, her kesimden insan var. Her bütçeye uygun da insan var.
Tabii ki her çok. Evet.
Herkese hitap etmemiz lazım. O yüzden bu yüzden yükselmemiz lazım diye düşünüyorum.
Evet. Tabii e, sevgili izleyenler, burada hijyen de çok önemli. Yani sadece buna değinmiyoruz. Güler yüzü bir hizmet, sevgiyle yapılan güzel ürünlerimiz var ama aynı zamanda hijyen de çok önemli. Özellikle geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız pandemi olayından sonra daha dikkatli ve daha hassas davranıyoruz değil mi?
Tabii. Aynen. Aynen.
Asla yemediğiniz bir şeyi buradaki misafirlerimize veya sizlere yedirmiyoruz diyorlar.
Tabii tabii.
Değil mi? Vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.